Daha önce hiç böyle bir kapatıcı, böyle bir makyaj öncesi krem görmediniz. Uraw BB Krem'le sizi dünyanın en güzel makyajına hazırlıyoruz. Teknolojinin son mucizesi Uraw BB Krem, bildiğiniz tüm BB kremlerden 7 kat, fondötenlerden 9 kat, pudralardan 13 kat daha etkili, daha güçlü, daha kalıcı. Uraw BB Krem kırışıklıkları, lekeleri, siyah noktaları, sivilce izlerini anında kapatır. Pürüzsüz bir cilt bırakarak kusursuz bir makyaj için zemin hazırlar. Uyguladığınız makyaj 24 saat boyunca kalıcılığını korur, gün boyu bozulmaz, tazelemenize gerek kalmaz. UVB ışınlarını engelleyen Uraw BB Krem, cilt bariyerini güçlendirerek yüzünüzü güneşe ve tüm dış etkenlere karşı korur. Cildinizde tek bir leke, tek bir kırışıklık, tek bir iz kalmayacak. Uraw BB Krem hepsini anında kusursuzca kapatacak. Uraw BB Krem şimdi uraw.com.tr ve tüm eczanelerde.